Ee, Orhan Hocam. Abi seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Gel, gel lütfen. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. İyiyim. Ee, sence Ateş Hoca'nın beni patron olarak ciddiye alma şansı var mı?
Hmm. Ya, nereden çıktı bu? İpek mi bir şey söyledi?
Ee, İpek Hanım şefliğimin kalıcı olabileceğini söyledi. Yani eğer ben devam etmek istersem.
Vallahi hocam dünyanın en zor vazifesini üstlenmiş olursun.
Kök söktürür sana diyorsun, doğru.
Hayır. Burnundan fitil fitil getirir diyor. Ama madem bu göreve talipsin, bence dene ve gör. Madem kralı devirmek istiyorsun, kılıcını bile savaşa başla.
<laughs> Benim böyle hani bıçak bileğimle savaşım gibi bir derdim yok. Ben e, beraber çalışabileceğimiz bir formül arıyorum sadece.
Bu imkansız. Biliyorsun değil mi?
Aramızda, değil mi?
Gel. Hmm. Gel gel. Kahve?
Tabii, söyle lütfen.
Bir sade kahve lütfen.
Şimdi de neler karıştırıyorsun onu söyle bakalım.
Nasıl?
Ne nasıl? Mehmet Ali'ye şeflik teklif ettiğini duymuştum ama ihtimal vermemiştim. Fakat şimdi haberin kaynağına geldim.
Doğru duymuşsun. Yani işler ilk defa yıllardır böyle tıkır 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 yürüyor. Bir idareci olarak da benim bunun devamlılığını istemem normal değil mi?
Değil.
Bir idareci olarak senin çalışanlarının sağlığını gözetmek önceliğin. Tamam mı? Mehmet Ali eğer şef olursa Ateş onu çiğ çiğ yer. Yapma şunu.
<laughs> Allah Allah, ne oluyor? Yani Ateş şefken ve beni tüketirken. Hiçbir şey söylemiyordun sana yazık falan filan diye.
Üf, ya yapma Allah aşkına İpek. Mehmet Ali ile sen bir misin? Onlar bütün gün dip dibe çalışıyorlar. Ya o çocuğu ziyan eder. Yapma diyorum sana.
Abartıyorsun. Derdim ama kesinlikle haklısın.
Gerçi bu aralar biraz kafası karışık. Bu Selin.
Selin.
Selin'e taktı kafayı.
Daha da beter olacak, göreceksin. Acaba diyorum bu vakaya sarılmasının sebebi de bu mu?
Bilmiyorum. Ama daha önce hiç kadavra peşine düşmemişti belki. Ya adam bizim gibi düşünmüyor ki. Sürekli ters kafası, sürekli ters.
Peki bu ters kafa. Selin'e gidip kocanı bırak beni seç der mi?
Ya da Selin gerisin geriye kocasına koşup bu adam da bize sarar mı?
Orhan ne yapıyoruz biz ya? Tamam git yaslan. <clears throat> Delirdik iyice gerçekten. Ya burada milyonlarca işimiz var. Biz kalkmışız kocaman adam ne yapacak ne edecek falan diye karalar bağlıyoruz. Yok artık. <laughs> Duydun mu? Bak bu neyin sesi biliyor musun? İpekçim ateşten daha önemli işlerin de var seninin sesi. Alo. Tamam ben hallederim. Poliklinik yine sıkışmış.
Bize sarmasa keşke.
İnşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.